I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber MSP'de bir günlüğüne noob olacağız arkadaşlar. Evet, bir günlüğüne noob olacağız. İlk öncelikle arkadaşlar bu videoda bir adet drip saç çekilişi var. Şartlar bu arkadaşlar. Videoyu beğenmeniz, abone olmanız, bildirimler açmanız, yoruma MSP adını yazmanız, bu videoyu bir arkadaşınıza göndermeniz. Bir sonraki videoda bu çekiliş açıklanacak arkadaşlar. Ona göre drip saç arkadaşlar. Katılmak için bunları yapmanız yeterli. En önemli şartımız ise bu. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben yeni bir hesap açayım çünkü yani millet, oha Guoba saçı lan bu. <laughs> 69 olduk. Neyse. Windows etkinleştir yazısını fazla takmayın. Kullanıcı adımız ne olsun arkadaşlar? Mert ama kaslı olan. <laughs> Mert ama kaslı olan arkadaşlar. Dünyanın en iyi nickname'ini bulduk. Şimdi kızlar diyecek oh my godness, are you kaslı? Are you muscles? Do you see my muscles dude? Ha diyecek arkadaşlar. Evet, hemen bekleyelim. İyi eğlenceler Mert ama kaslı. Eyvallah Zexsky Reis, eyvallah. Bu arada ben Zexsky. I etrafa bakabiliriz. Oğlum bu I ne alaka lan? Türkçe'ye çevirirken sizin sıkıntınız mı oldu MSP ekibi? Adminler size söyleyeyim, sizin sıkıntılı mısınız kardeşim benim? Havaniye deprembeles metin cuvarete cuvanet mi? Böyle olmaz. Bir de bir şey fark ettim. Zexsky'in look'u mu vardı lan, bu tip ne? Allah bel. Neyse arkadaşlar, daha fazla beni deli etmesinler. Evet arkadaşlar, şu an 0 leveliz. Biraz level atlayalım, kızlar bizi fake sanmasın arkadaşlar. 2-3 tane kız tavlarız yani. Arkadaşlar bildiğiniz gibi benim üstün kız tavlama yeteneklerim var. Ben 0 level olsam bile arkadaşlar, ya biz bir dakikada tavlıyoruz arkadaşlar. Böyle bir gelişmişiz arkadaşlar biz artık yani işleri biliyoruz, taktikleri biliyoruz, anladınız mı arkadaşlar? Oyunu çözmüşüz. Biz de böyle bak şimdi 3 level olacağız şimdi. Tam 3 level olacağız. İzleyin. Ne dedim arkadaşlar? Artık o kadar oyunu ezberlemişim ki ne olacağını, neye biteceğini biliyorum arkadaşlar. Buradan da hemen Star Coin'imizi 495 yapacak galiba, öyle hatırlıyorum. 395. Bunu biraz hatalı bildik arkadaşlar. Sonra hemen şu etkinliklerin bir tanesini beleşe verecek. Şimdi 495 olacak. 495 Star Coin ne de arkadaşlar? Ne yapabiliriz derseniz alışverişe gidebiliriz, giyime gidebiliriz. Buradan kendimize bir adet keko kıyafeti beğenebiliriz. Çünkü arkadaşlar biz bir kekoyuz. 900 Star Coin, what the fuck, bu neyi 900 Star Coin lan? Arkadaşlar kendime saç almak istiyorum ama 495'e olur mu bilmiyorum. Ne alabilirim şu an bakıyorum. Ayakkabı aslında alabilirim ama ayakkabıya fazla dikkat etmez kızlar. Saçım keko gibi olduğu için arkadaşlar saçımı değiştirmek istiyorum. Tabi saç bulabilirsek, saç yok.
En çok satan da yok. En çok satan da hep fakir saçları oluyor arkadaşlar ama bu kez fakir saçı bulamadık. Yani ucuz saçlar oluyor ama. Kardeşim herkes VIP, bu ne ya? VIP üyeleri çıkıp duruyor arkadaşlar. Aa, bu 500'müş. Ulan biraz star coin lazım arkadaşlar. Ben şu görevleri yapmam lazım. Başla. Ver lan, ver lan. Var lan, var lan, var lan. Var lan, var lan, var lan. Love etlemedik, adamlar love etledin diyor. Oha, PewDiePie. Neyse. Hemen love ekleyelim arkadaşlar. Ne diyor? Bravo, ödülleri al. Eyvallah eyvallah benim canım benim. Havaniye de melis meti cuvara tecuvanetim yani eyvallah. Evet, şimdi kombinimizi alma vakti. Bunu illa Mertlendiğinden alayım mı birader? Evet, öyle yapacağım arkadaşlar. Nerede lan bu? Saç nerede saç? Saçın rengini biraz siyah yapalım arkadaşlar ki cool olalım. Böyle erkek adama benzemedik. Heh şöyle ya. Heh şöyle. Heh şöyle moruk. Üf onu. Kekolara benzedik, çaktırmayın. Mert ama kaslı olan. Şimdi arkadaşlar kız tavlayacağız. En önemli işlemleri yapacağız. İstek atalım bari, imza verelim. Şimdi 4 level olsun. Hemen istek listesini alalım ve arkadaşlar profesyonel e-sporcu oynayışına geçelim. Give my buynev. Buynev. Tamam eyvallah. Ver bakayım kardeşim benim. 4 level oldun mu? Eyvallah. Mötlendiğinden bir imza verdim. Mübarek 600 fame 700 fame geldi. Adam level atladı amiyim. Bir gün boyunca imza versem arkadaşlar hesaplamalarıma göre 300 bin falan fame falan ediyor. Bir gün boyunca sürekli ama. Bir dakika, isteğini kabul ettim, kaç gelecek? 100 fame. Aa, olmadı, yakışmadı. Arkadaşlar ben tek şeyi sevmedim. Makyajı sevmedim. Makyaj dışındaki her şey güzel. Hemen onları ben bir değiştireyim. Evet arkadaşlar, makyajımızı hemen tazeledik. Makyaj tazeliyoruz arkadaşlar. Şu an uf yakışıklıyım, yemin ederim kız tavlayacağım. İzleyin arkadaşlar, kız tavlamazsam adım Mert değil. Evet. Helena Korea. Kardeşim burada VIP, sen niye VIP'sin? Lan neden VIP oluyorsun lan sen? Allah Allah. Sahile gidelim arkadaşlar. 8 kişi varmış. Orada çok az kişi vardı. Evet, selam yazalım. Arkadaşlar bak kara oturuş yapmış arkadaşlar. Selam. Gel lan buraya. Ben de oturacağım şimdi böyle. O oturuş yapacağım. Animasyonum yok. Aleyküm selam. Tipe bakalım arkadaşlar. Sarı Derya. Derya kuzusu bunlar. Derya abla gel al 5 lira. Hamsi kilo 5, hamsi kilo 5. Dur arkadaşlar şimdi yazalım. İstek atalım. Kabul ederse arkadaşlar tavlamışızdır yani. Onu anlarız. Yenge aranıyor. Sap kız 3. Al işte, erkek değilse adım Mert değil abi. Erkek %100. Şimdi biz bunların hepsini istek atalım. 3 arkadaş, yani biri kabul etti. Şuna da atalım arkadaşlar.
Ben seri seri tüm arkadaşlarımı atacağım. Oradan sonra 3'lü 5 oldu. 2 kişi kabul etti. Demek ki oluyor ki bunların ikisi de benim, ben tavlamış bulunmaktayım arkadaşlar. Lan bu gene geçen gene geldiğimiz sahil kaç? Evet. Bakalım şuraya. Evet. Şuna istek atalım arkadaşlar. Labenda. Bu kabul etmez arkadaşlar. Biraz zengin. Şu tipe falan bak. Sen oğlum bu zenginlikle bu odada ne arıyor lan bu arkadaşlar? Bayağı kızlara istek attık. Yapacak bir şey yok. Erkeklere atacak halimiz yok arkadaşlar yani. Erkeklere atarsak ne düşünürsünüz? Yoksa Mert Köse. Neyse devamını. Aa, az önceki sahil. Tamam arkadaşlar, şimdi buradaki kızları tavlayak. Yeter bu kadar. Melez Zeynep falan işte VIP'ler adam değil arkadaşlar. Kabul etmediler. Yapacak bir şey yok. Bak Sarı Derya, ben seni Aa, sevgilisi varmış. Gold Crazy. Selam yazalım arkadaşlar. Sevgilisini de tavlarız yani. İkisini birden tavlarız arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Derya Kuzusu cevap verme. Ha, verdi. Tam videoyu başlattım, verdi arkadaşlar. Bir şey sorabilir miyim? İnşallah arkadaşlar küçük değildir, sonra başımız belaya giriyor arkadaşlar. Biz yaşını soruyoruz. Adam bir anda 7 derse arkadaşlar kaç? Kaç arkadaşlar, kaç? Başka bir şey kalmaz yapmanız gereken. Kaç? Evet, yeni kızlar bulduk arkadaşlar. Dixie. Dixie beri bak lan beri. Sağ Dixie. Evet, kesin VIP diye bundan bir şey isteyecek. Aa, 7 level. Dixie'ye. Kardeşim bunlar nasıl isim ya? Sen anan bacın yok mu? Nasıl isim ya? Selamlar ver lan şuna. Buna destek at. Diye Dixie. Bu ne lan? Dixie'ler bastı oyunu. Disco, disco. Aa, Instagram'ını vermiş. Vallahi arkadaşlar izleyin, tavladım arkadaşlar. Instagram'ı nerede benim Instagram'ım? İzleyin arkadaşlar, sadece izleyin. Şaka maka güzel kızmış arkadaşlar, mesaj atacağım. <laughs> Vallahi atıyorum. Selam yazdım. <laughs> Vallahi attım. Şaka maka eğer oysa arkadaşlar 7 level, bir daha levellere göre kimseye şey demeyeceğim. <laughs> Cidden bu arada güzelmiş. Neyse. Kardeşim. Oğlum niye 5 arkadaşım var, kimse isteğimi kabul etmiyor ya? Tipim 4 levelim niye mi kabul et? Bak gene dışlandık arkadaşlar. Bak o reddetmiş. Puh. Yazıklar olsun arkadaşlar. Böyle insanlık kalmamış yahu. Yaşama Mert. Ne diyorsun lan, yaşama Mert mi? Çok yaşadı ya, hapşırdı animasyonu ya, çok yaşama Mert dedi. Aga. Aha. Karabağ bizim de Gaga.
<laughs> Arkadaşlar şu an adamla <laughs> Ermenilerin içinden geçiyoruz. Karabağ bizim de diyoruz Azerice. Oha, PUBG'de çok çıkır kabağıma. Ben Türk'üm brat. <laughs> Arkadaşlar şu an çocukla Azerice konuşuyoruz. <laughs> Lmao. Arkadaşlar bu çocuğu söyledim, Karabağ, hemen şuna imza verelim beyler bayanlar. Verdik imzamızı, hadi eyvallah kardeşim benim. Neyse arkadaşlar, birinci bölümümüz bu kadar olsun. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Mert ama kaslı olan yani beyler, anladınız mı ince yani. Mert ama kaslı, kaslarımız. Bak kas sesine bak. Bunlar ne sesi arkadaşlar? Muscles, kas. Bakayım, cidden kaslıyım ha. Onun uğradığını. Bu kasları gören kızlar oh my godness'ler.